Herkese merhaba. En fazla sorulan soru. Koh Tao'da nerede yaşıyorsun? Hadi gelin beraber evimi inceleyelim. Eve buradan giriyoruz. Aa, Koh Tao'da böyle daha çok insanlar bungalovlarda falan yaşıyor. Ee, ben biraz daha böyle bizim Türk kafası, ee, işte İsviçrelilerin yaptığı bir apartman buldum. Aslında Covid'den önce tanıdığım bir arkadaşımındı. O İsviçre'ye yerleşti. Ee, istersen benim evime taşın dedi. Ee, ben de o eve taşındım. Şimdi biraz evin dışını göstereyim. Ev giriş katı hemen. Ee, şurada zaten hemen ilerideki ilk motor benim motorum. Burada araba kullanma gibi bir şey yok zaten çok fazla. Burası da giriş katı. Burada şey çok önemli. Sineklik. Sineklikler çok önemli. Ee, burası bayağı bir geniş alan yaptım burayı. Yani zaten balkonlar çok geniş bu apartmanda. Şöyle göstereyim apartmanı da. Ee, üç katlı. Ee, tabii burayı kiraladığımda bu şekilde değildi de biraz daha kendime göre düzenledim yani. Ee, buradaki en önemli, en lüks şey çamaşır. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi kültürü çok fazla kimsede yok aslında burada. Ee, şu şeyimi düzelteyim de.
Four, because this <laughs>
Ee, herkes dışarıda yıkatıyor. İşte bazı şu dükkanlar var, shoplar var. Ee, çamaşırlarını yıka-, yıkatıyorsun, kilosu ne kadar, altmış baht falan civarında ama bu eski bizim merdaneli sistemden yıkatıyorlar. Ee, ben de çok fazla sevmiyorum açıkçası. İşte buraya yerleşince, e, burada adam kendine özel olarak laundry odası yapmış küçük. İçinde de bizim bildiğimiz Türk usulü çamaşır makinemiz var. Burası, e, giriyorsun, burası, e, hemen yaşam alanı aslında. Şurası benim ya böyle daha çok televizyon falan izlediğim yer. Ee, işte televizyon izliyorum burada. Ee, şey yaptım. E, şu kutuyu aldım. Burada Lazada diye bir internet sitesi var. O da aslında şey yapıyor. Yani bizim, e, e, Trendyol gibi bir şey. Bu Android T V aslında. E, bunu burada yıllık, e, bu bin, bin bahta aldım. Yani ortalama beş yüz liraya falan denk geliyor. E, ne oldu? İşte üç bin bahtta, e, şey yapıyorsun, kırdırıyorsun. E, dünyadaki bütün kanalları izliyorsun, özellikle Türk kanallarını. Ben de Formula bir için aslında yaptırmıştım bunu ama, e, hemen hemen bütün kanalları izleyebiliyorum. O, o açıdan çok iyi. Hem de Türkçe olarak da izliyorum. E, işte burası benim Giriş alanı, salon. Ee, burası aslında mutfak. Ee, şeye Tayland, e, özellikle Koh Tao kültürüne baktığında böyle bir mutfak çok yok. Zaten özel olarak böyle bunu görünce hemen okey kiralıyorum burayı. Bayağı geniş. İşte mesela fırın kültürü yok. Ee, ama burada fırın var bu evde çünkü sahibi yabancı. İsviçreli olduğu için. E, bir tek kendime kahve makinesi aldım. Aslında zaten e, birçok şey evin içine dayalı döşeli geliyor. E, şu elektrik süpürgesini aldım çünkü burada hala e, şunu yine Lazada'dan aldım. Xiaomi'nin. E, çünkü burada hala e, el süpürgesiyle, bizim bildiğimiz eski usul el süpürgesiyle süpürüyorlar. İşte benim asıl sevdiğim mekan şurası. Burası benim laundry. Burada yıkıyorum şey, makinede. Hatta ütü masası bile var ki hayatımda hiç kullanmadığım bir şey ama gayet ideal. Burası benim arka bahçeye bakıyor ama çok böyle ahım şahım bir şeyi yok. Ee, işte kahve sağ olsun öğrencilerim, e, özellikle Tayili öğrenciler inanılmaz kahveye düşkün olduğumu bildiği için inanılmaz bu konuda e, cömertler. Onlar işte burada eğitimlerini alıp döndükleri zaman benim kahve içtiğimi çok sevdikleri için böyle paket paket yolluyorlar bazen. Ee, bu evin bir özelliği de burada iki, önce şuradan başlayayım. Burada bir banyo tuvalet var. Şöyle. Ee, tabi burada güneş enerjisi falan yok. Aslında elektrikli ama çok da kullandığım bir şey değil. Zaten hava çok sıcak oluyor. Burada bir yatak odası var. Ee, bayağı geniş. Yine burası bir balkona bakıyor. Şöyle hemen girişe bakıyor. İşte bir tek burada sineklik yoktu. Dün e, onunla ilgili görüştük. Sineklik yapılacak. Bir de bu yatak odasının kendine has yine banyo ve e, tuvaleti var. Harika. Benim de benim de çok sevdiğim. Ee, bir yatak odası da burada var. İşte elbise dolabım falan orada. Ben daha çok burada yatıyorum zaten. Ee, buranın bir özelliği de burada bir çalışma odamın olması. Yine burası da girişe bakıyor. Ee, o yüzden çok har yani çok çok iyi. Ee, bunu da işte Tolga Erim hediye etmişti. Gerçi birçok elektronik cihazımı da o hediye etmişti zaten, oradaki S S D falan. Ee, buranın bir avantajı da bir tane de şey odam var böyle, depo. Ki çok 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 önemli. Ee, işte televizyonu yeni aldım zaten, kutusu falan her şeyi. Ben de kutu tutma hastalığı var. Ee, burada işte fotoğraf makinelerim, elektronik işte bu şey çekimlerinde kullandığım şeyler, maskelerim ee, ve tabii Apex'le Hemen hemen birçok şeyi burada Apex'in distribütörleri var. Ee, belirli eğitmenlerle işte böyle hediye falan veriyorlar. Sağ olsunlar bana da birçok hediye verdiler. Ee, yani illa adaya gelince böyle, ya şimdi çok mesaj geliyor bana, nerede yaşayacağım, nerede oturacağım, oraya e, yerleşirsem, orada çalışmaya başlarsam e, kalacak yer var mı falan gibi. Kalacak yer birçok şey var. Ücrete göre değişiyor. E, ücret konuşursak eğer e, ortalama burasının kirası, burada elektrik ve su biraz pahalı tabii ki. Çünkü ada sonuçta, burada jeneratör, dev jeneratörlerle elektrik sağlanıyor. Tabii bunu biz hissetmiyoruz ama e, yine gidip bazen böyle o işte şnorkel yapmaya gittiğimde falan yanından geçiyorum, öyle bayağı dev bir merkez. E, ve tabii ki su, su da biraz pahalı burada. E, kiraya bakarsın, kira artı su, elektrik falan T L'ye vurursan e, altı bin liraya falan geliyor. E, yani baht parasıyla da on iki bin baht civarında falan. Ama tabii burada gelir düzeyi çok yüksek. yüksek. Yani Türkiye'ye oranla çok çok yüksek paralar kazandığın için e, verdiğin şey, e, kira, elektrik, su pek gözüne batmıyor açıkçası. E, yılın on iki ayı eğitim var. Şimdi bana birçok böyle e, özellikle sosyal medyadan orada çalışmak istiyoruz, şartlar ne gibi falan e, sorular geliyor. Ben tek tek cevaplamaya çalışıyorum ama sanırım bununla ilgili bir YouTube e, videosu çekmem gerekecek. Çünkü akıllarda şu var. Ben halihazırda bir PADI eğitmeniyim. Gelsem orada iş bulabilirim. Hayır, bulamazsın. E, PADI eğitmeni olman yetmiyor. Belirli kriterlere sahip olman gerekiyor. Bununla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. E, umarım evimi beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.